Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Ben kaç tane maşallah Ali bitirmişsin. Akşam misafirimiz vardı arkadaşlar. Gece geç yattım, yorulmuşum. Vallahi ben de biraz önce kalktım. Kalkayım mıkayım diye işte Ali de sağ olsun. Burayı bitirmiş. Eline koluna sağlık. Tuğlamız yetti he ya.
Hı.
Tuğla yetti.
Arttı bile.
İyi iyi iyi. İyi. Bakayım. Oh, ha, o yanda mı kaldı?
Hı hı.
Şuraya kalmış. Bu şekil canlar. Betonu suladın mı? Sulayayım mı?
Ne beton ya?
Şu girişi.
Suladım suladım onu. Daha sabah suladım.
Suladın mı?
Hı hı.
Ben dedim sulamadıysa.
Beton kalın mı? Beton kalın mı bu zaman?
Ben seni bir baktım sabah. Uyanmışydın. Koltukta televizyona bakıyordun. Aman dedim Ali dedim. Hatice vur kafayı geri yat. Ne yapacaksın erkenden kalkıp da dedim.
İyi yaptın tabii.
Vallahi iyi ettim çünkü bir de yorulduk diyeyim ya gece geç yattınca saat 1'e geliyordu arkadaşlar. Onun için uyudum. Kaç sıra ettin? İyi oldu ha. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 2, 13. Bir sıra daha vereceğim değil mi?
Ee.
Tamam 14 dedim ya. Dikilele bir. Bir dikilele şuraya.
Hı?
Şuraya dikilsene böğrüne. Tam.
İyi.
Boyunu ölçeceğim.
Hı hı.
Ha, tamam. Bir sıra daha oldu mu güzel.
Bir sıra mı? Bitti son sıra.
14 olmamış ki.
Burası yeter.
7, 8, 11, 12, 13 sıra. Ben de şey dediydim altına hani beton attı mı yükselir.
Ya yeter ya. Sanki ev mi burası? Tuvalet var burası.
<laughs>
Sen de yani bana lütfen.
İyi gözün kesmiyor ne diyeyim bir şey demeyeceğim.
Desen de yok.
He?
Desen de yok zaten.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Ellerine sağlık diyeyim ne diyeyim. Güzel.
İyi oldu. Bir şeyin başına geçersen demek ki güzel bir şekilde çıkıyormuş arkadaşlar. Yorucu oluyor ama yani yorulduğumuzu da değer diyorsun ha ya.
Bilmem değdi mi değmedi mi?
Değer, değer. Değer. Şuradan doğru girdim şuradan giren bu yanına bence mantıklı oldu. Mantıklı oldu, güzel oldu. Yapmak mesele değil. Arkadaşlar daha duvarla kalmıyor. He? Neyse hayırlı.
Fayansı var. Su tesisatı var. Elektriği var. Tabanlı sapı var. Çatısı var.
<laughs> Var da var diyorsun ha ya. Şu doğru yansa Ali, şu ışık doğru yanıverse.
Hı. Gerçi buraya elektriğe gerek olsun ya.
He?
Bir de priz koymak lazım.
Vallahi ben şu direğe, hele şu bir direğe daha hakta. Şey var ya büyük içerideki. Boş duruyor ya. O olursa camdan da vurursa gerek olmaz diye düşünüyorum Ali. Hele bir durak. Ona göre elektriği işi yaparız.
Bakalım.
Değil mi?
Hele bir yapalım.
Hele bir yapalım dediğin gibi. Hele bir bitirek. Hele bir o güne gelek. Hele dur. O gün bir gelsin.
Hele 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 ha.
Ya. Bazen kalana kar yağıyor arkadaşlar. Bir de şu yanından bakalım. Ha, buraya bir tane. Aynen öyle gece sefası dikmişim Ali. Ana. İyi. Şöyle. Yürürken insan. Arkadaşlar kamera kapalıymış. Ben de kamerayı açtım deyin arkadaşlar. Çay suyumu koydum aşağıdan gene. Yukarıya çıkacağım şimdi. Buraya da biraz maydanozlarımı yıkayıverdim. Bir iki kahvaltılık getireceğim. Gene aşağı mutfağımdan hoş geldiniz canlar. Bu şekil mutfağıma çayımı koydum. Yukarı çıkıvereyim. Çayı pişindi içine atayım canlar.
Aşağıda serin güzel oluyor arkadaşlar. Bence iyi oluyor. Bugün de yine aşağı yeni mutfağımdan, ikinci mutfağımdan sizlerle hem şöyle çayımızı hem sohbetimizi canlar beraber, hep beraber hem izleyelim hem hazırlayalım. Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Biz biraz daha uğraşıyoruz arkadaşlar. Biraz az bir işimiz kaldı. Yapmayınca olmuyor canlar. Uğraşmayınca da olmuyor. Ocağımı dün göz işi yapmıyordu ama bunu açtım. Ben yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Bir patlıcan alıp geleceğim canlarım. Arkadaşlar buraya da güneş, sabah güneşi görüyorsunuz. Böyle bu şekil canlar, aşağı evim. Buraya da yastığım var. Üstüme örtü var. Biraz yorulduğum zaman geçiyorum. Bir silahı suyum var. Geçiyorum, uzanıyorum, geri kalkıyorum, bir şeyler yapıyorum. Gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Allah olmayana versin. Herkese versin kurban olduğum Rabbim. Soteleyeceğim canlar. Patlıcan yapacağım. Burada da kahvaltılıklarım var. Biraz reçel getirdim. Biraz peynirim var. Bugün de ne yapayım ne yapayım dedim. Patlıcan soteleyeyim dedim. Güzel oluyor arkadaşlar sabah kahvaltısında. Gerçekten bir şeylerle uğraşmak, yapmak. Biz alışmışık sabah kahvaltısında. Bir şeyler olmasa olmaz. Devrilince korktum vallahi. Patlıcanları şöyle bir. Arkadaşlar şimdi suya falan koymuyorum. Çünkü acısı yok arkadaşlar. Acısı olsa amenna. Burada yine bir şey. Ben hemen katarsam katarım. Patlıcanlarımı. Şöyle. Şunu da yine bir kurulayım, sileyim.
Patlatacağım da şimdi belki Ali şey yaparsa. Dedim güzelce şuraya koyup patlatayım dedim arkadaşlar. Bir salatasını yapayım. Patlatmasını ben çok seviyorum. İçinde kuru soğanı, maydanoz, limon, yağsı güzel mis gibi koyduğum zaman devam keyfimize de belki Ali şey yaparsa deyin patlatmadım. Sabah sabah patlıcan patlatması mı Hatice derse dedim ki Hatice yağ da sotele bugün. Domatesin de var nasıl olsa maydanoz da var. Bir de karnı doysun arkadaşlar, çalışıyor çünkü. Kaşığımız yağsı. Ne ufak, ne iri, ne büyük. Bıçaklarım biraz şey arkadaşlar. Biraz aslında şu tırtıllı kesen bıçakla çok güzel oluyor canlar. Ben sarımsaklı seviyorum arkadaşlar üstüne. Sarımsak da dökebilirim. Bu şekil ben canım ala yiyemiyorum. Az bir sarımsak belki dökerim. Bıçak iyi kesmiyor. Doğraması biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Doğrarken. 2 gün sonra kendi patlıcanlarımız da çıkar arkadaşlar inşallah. Bir ikisinin çiçeği var. Bir de döle bindiği zaman şöyle bir ay kadar kendimizin ürünlerini yeriz inşallah. Bakayım bir tane. Yağ yanmasın fazla da. Şöyle niye doğramadın diyeceğiniz de. Biraz öyle büyük oluyor deyin. İkiye parçaladım. Arkadaşlar yorulmuşum. Çayım da kaynamak üzere. Dalacak. Bunun çekirdeği varmış arkadaşlar. Keşke suya ataydım da neyse. Karnımıza o da öyle geçsin ya. Yapacak bir şey yok.
Acısı olmasın yeter. Patlıcan kurutmasının yemeği çok güzel oluyor arkadaşlar. Çocuklar seviyordu. Pişiriyordum sabahtan anne. Sarımsaklı yoğurt üstüne döküyorduk. Vallahi öyle bir yiyorduk ki hepsini de yiyorduk. Her şey kalabalıktaymış arkadaşlar. Oo, dur belki. Burada peynir varmış. Bunun ağzında şöyle. Hava serin ya. Bir şey olmuyor burada. Burası serin arkadaşlar. Serin olunca. İnşallah sizlerin de haliniz, vaktiniz, her şey yerindedir canlar. Güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki arkamdasınız. Bir sohbet edecek, güzel böyle konuşacak, kendimi bir dökecek var arkadaşlar. Koku evde ben yapamıyorum canlar. Öyle söyleyeyim. Akşam vallahi saat 8 mi 9 muydu neydi, içeri girdim. İçeri girdim bunalıyorum. Dışarıya bir oturuyorum. Ya bahçeyi suluyorum, ya bir şeyler ediyorum, ya güllerimi suluyorum. Bir şeyler yapıyorum canlar. Domatesin kabuğunu soymadım o gün. Yemeğin içinde. Bana hoş gelmedi canlar. Soyduğum kadarını soyacağım bugün. Şu kabuklardan az mı salça yaptım, çöpe atmadım. Bayağı bir hiçbir şeylere kıymıyordum vallahi arkadaşlar. Kabuklarını menemen yaparken soyuyordum. Ama güzel de salça yapıyordum ha. Güzel bir salça oluyordu. Kabuklardan gene çıkıyordu bir iki kilo salça arkadaşlar. Çöpe gider tane en azından değerlendiriyordum. Güzel ki domates biraz arkadaşlar bana kokulu gibi geldi. Geçenki domates çok güzeldi. Ecik de olmasa az da bir melemen açayım içine.
Allah izin verirse, ömrüm olursa melemenime güzelce ne salçama bakalım kışa inşallah. Arkadaşlar elimden geldiği kadar her şeyimi hazırlamaya uğraşacağım bari. Emek olursa yemek de oluyor. Yemek olursa dediğin gibi yemeğince de olmuyor. Arkadaşlar ekmek tamam azıcık azaltsak iyi olur da. Çünkü çalışınca ayakta anca. Sabah bazen bir çıkıyor. Akşama kadar. Ecikteki de maydanoz doğrarım içine. Şöyle bir alayım. Çayımız hazır bu arada. Tüpün altına kıstım. Evet açayım. Bu arada da çatalımı koyayım. Bardaklarımı hazırlayayım canlar. Su bardağıyla şeyleri karıştırdım. Şöyle kuplulara koyacağım bu. Maşallah şu peynire de epey bereketlendikçe bereketlendi ha. Sürmeli peyniri diyeyim. Böğün bitti ya, gayrı yeter. Bunu koymayacağım arkadaşlar. Yeter. Patlıcanımız da hemen hemen pişti, pişecek. Ekmeklerimi de hemen yukarıda bir ısıtayım arkadaşlar. Buraya daha Ali fişi çekmedi ışıkları arkadaşlar. Işık şu an şeyde var ama çalışan jeneratör mü neyse onun yanında var. Burada yok ışık. Anca arkadaşlar ağır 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 her şey gerçekten birden olmuyor canlar. Oluyor desek yalan olur. Anca kademe kademe yine de gerçekten Ali ile iyi çıktık içinden, iyi başardık. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun bugünkü günümüze.
Biraz çalışırsa Ali de arkadaşlar kendine geliyor iyi. Ben de aynı öyle. Televizyonun karşısında o da öyle arkadaşlar, çalışmadığı zaman uyku moduna geçiyor. O da iyi olmuyor. Uyuduğu zaman da iyi olmuyor arkadaşlar. Burada da yine şöyle maydanozlarım arkadaşlar. Kendi bahçemin güzel bir şekilde. İyi ki de maydanoz doğradığım zaman şurada kalsın. Belki peynirin yanına. O domates yeterli. Fazla da. Bunun altını 2 dakika kapatacağım. Yukarı gidip hemen ekmeklerimi ısıtıp suya giderken de çayın altını açayım da gideyim. Bu burada olmadı ama arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oraya aslında şöyle bir de gitsem, yönümü çevirsem nasıl olur ki şuraya. Olur olur, o da olur da aşağıları çekemem herhalde. Maydanozunu da şöyle koyayım. Kendime de bir sarımsaklı yoğurt yapayım. Canlar. Vallahi güzel oldu canlar. Şimdiki hal hoşça kalın, bir ekmeğimi ısıtayım geleyim. Şu şekil canlar. Buraya da soframı koydum. Zeytinimiz var mı yok mu? Bir bakmak lazım canlar.
Arkadaşlar Hatice Hanım bu mutfağını çok sevdi. Hemen düz ayak.
Vallahi iyi oldu ya. Güzel oldu. Mutfak sevilmez mi Ali? Yeni mutfağımdan rüzgar diyorum nasıl esiyor tüpe, görüyor musun?
Aynen.
Bayağı bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Ben de dedim ne yapayım ne yapayım, bir patlıcan soteleyiverdim. Buraya da gene bahçemizin arkadaşlar. Kırmızı biber bahçemin değil ama. Sarımsaklı yoğurdum var.
Arkadaşlar dış lavabonun da duvarı bitti. Nasip olursa birkaç güne kadar onu da üzerini yapıp içerisini yapıp bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hatice Hanım içeride İçişleri Bakanı diyenin hesabı, <laughs> ben dış işleri idare ediyorum.
Yine Dışişler Bakanı'na da geliyorum. Öyle yok.
Bak işte ben de buraya da geliyorum bak ara sıra.
Yok sağ ol, Allah razı olsun. Yani bakan dostsak, çavuş dostsak birbirimizi bırakmayak ya.
Yani arkadaşlar Hatice Hanım şeyin altında kalır mı?
Yok yok diyorum ki çavuş dostsak diyorum. Şey dostsak birbirimizi bırakmayak Ali. Bırakalım mı?
Hadi öyle olsun.
Oo.
İyi rüzgar esiyor.
Güzel güzel. Bura serin mis gibi canlar. Gürül gürül
Arkadaşlar buraya da güzelce Hatice Hanım yine reçel, peynir, yemeği bunları da şeyde
ısıtıverdim.
ısıtıveriyor fırında.
Arkadaşlar öyle ısıttım, denedim. Ama ekmeğin dış yüzü nasıl oldu ha?
Aynen.
Semsert oldu. O şekil olursa iyi oluyor arkadaşlar. Demleyeyim de burada. Gelin beraber olsun. Ocak inşallah kararmadan.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı da unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.